Elazığ'ın Kovancılar ilçesinde bulunan Kapıaçmaz Deresi, Devlet Su İşleri dokuzuncu Bölge Müdürlüğü tarafından ıslah edildi.
Devlet Su İşleri dokuzuncu Bölge Müdürlüğü dere ıslah çalışmalarını sürdürüyor. Bu çerçevede Kovancılar ilçesinde bulunan iki bin dört yüz altmış metre uzunluğundaki Kapıaçmaz Dere Yatağı ıslah edildi. Dere yatağı ıslahı çalışması sayesinde ilçe merkezi ve yüz otuz dekar arazi taşkın riskine karşı emniyete alındı. Devlet Su İşleri dokuzuncu Bölge Müdürü Mahmut Dündar çalışmayla birlikte on iki milyon lira değerinde ekonomik fayda sağlandığını kaydetti.
Bu çalışma ile Kapıaçmaz Dere Yatağı kesiti teşkil edilmiş, rusubat, ağaç ve malzemeler temizlenmiş, olası bir taşkın riski önlenmiş, dere yatağı güzergahının her iki yanında yürüme ve araç yolu teşkil edilmek suretiyle çevreyle uyumlu bir dere yatağı oluşturulmuştur. Bu çalışmanın akabinde belediyemiz tarafından dere yatağı çevresinde yapılacak peyzaj ve ağaçlandırma faaliyetleriyle birlikte önemli bir cazibe alanı haline gelmiş olacaktır. Bu dere yatağı ıslah çalışması sayesinde Kovancılar ilçe merkezi ve yüz otuz dekar arazi taşkın riskine karşı emniyete alınmıştır.